Merhaba arkadaşlar, Doruk Baba Oyun Dünyası. Hoş geldiniz. Bugün yanında Bilge Kaan var.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızda olmak biz. Her neyse, birazcık şey yapmayayım, şımarmayayım. Evet arkadaşlar, bugün bu...
Korkmadım. Neyse boşver.
Hayır kanka, onlar paralı.
He tamam. Tamam, dev obby o zaman.
Tamam. Bugün arkadaşlar dev obby oynayacağız. Biliyorsunuz ben obby oyunu oynuyorum. İşte arkadaşlar bu obby oyununda da
Dev bir obby.
hayır yani Bilge Kaan'la oynayacağız bu obby'ye de arkadaşlar.
Geçmeye
Bu arada like atın, abone olun, bildirimleri açın. Bu işi yaptıysanız sizlere helal olsun diyorum. Oğlum kocaman ha bu bir de.
Ben yaparım ya. Obby'ler kolay oluyor.
Hadi en başta ben başlayayım lütfen.
Tamam.
Yani kanal sahibiyiz.
Hadi.
Ve bu arada ben yanarsam şey geçiyor, Bilge Kaan geçiyor.
Sürecek o zaman.
Bilge Kaan öyle anlaştık ya başta.
Tamam. Bir şey olmaz. <laughs> Ya hiç ölmezsen?
Orayı bilmem. Neyse ya da iki bölüm iki bölüm gidelim. Yani sıra sende mesela.
Tamam. Olur.
Evet, Bilge Kaan oynuyor şu an.
Şuradan kolay. Şunu al.
Evet, yeni.
Zıpırda.
Evet, son. Evet, ben de.
Alırım.
Evet. Oha, 100 bölümden oluşuyor.
Alsın. Bir şey olmaz.
Aynen ya, yaparız ya.
Videoyu uzun tutarız.
Mecbur öyle yapacağız. Aha. Oğlum bura bebek ya. Oğlum bura bebek işi.
Bence bu da çok öyle. Evet. Bu da bebek. Yukarısında ne yapacağız?
Herhalde böyle atlayacağız. Sen de.
Tamam. Aa.
<laughs> Orada <laughs> boşluk varmış orada.
Noob.
Bu ne?
Noob.
Özgeçmi yazıyor burada.
Özgeçimi de.
Ha, kahve molası.
Evet, videoya ara. Evet abi, o zaman. Bilge Kaan kaç bölüm geçtin?
Daha birinci değil mi? Şurada boşluk varmış, onu görmedim.
İkinciye ne zaman geleceksin? Gel.
Bu ikinci, bu ikinci. Hayır. Bu ikinci işte. Dur bir dakika, şöyle deneyelim. Bunda oluyor mudur acaba? Ama ha bu.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceden büyük ihtimal 25-25 geçeceğiz diye düşünmüştüm.
Hayır. Ya onu bilmiyorum ya.
Fakat Bilge Kaan gelince baştan başlayalım dedik. Neyse artık o zaman hadi.
Bu hangisi?
Aa dur.
Bundan sarı.
Aa dur, zaten tamamlamışsın sen ikiyi bak.
Bundan. Hayır bu.
İkinin katı görünüyor. Evet, tamamlamışsın sen.
Tamamlamadım ama sarıdan geçiyorsun burada.
Neyse tamam, al sen yap bari.
Ya. Buradan sarıdan geçiyorsun. Buradan nereden geçiyorsun? Buradan mı? Ya of. Bu ne bu ne?
Evet arkadaşlar hadi. Hadi kanka artık.
Tamam. Sarı. Eğer bu da yanlış çıkarsa yok diyeceğim yani. Heh al. Al.
Şükür. Ben de azıcık oynayayım ya.
Ya. O ne ya?
Ay öldüm ya.
Ben olsam hiç siyahları atlamaya uğraşmam.
<laughs> Ya.
<laughs> Ya direkt beyazlardan atlasam olmuyor mu ki? Oluyor bak.
Aa, ucundan atlarsak oluyor. <laughs>
Sondan atlamıyorsun acaba.
Oha ya.
Çok merak ediyorum.
Aman neyse.
Evet, Noob baba bir, Noob baba bir.
Ya sus. Hem noob diyorsun hem pro diyorsun. Ya zıplama tuşunu bulamadım.
<laughs> Abartma ya.
<laughs> Ya zıplama tuşunu bulamadım bir an.
Görüyorsunuz karşınızda bir noob'dur ya.
Ya sus.
<laughs> Heh, yaptı sonunda. Bu çok kolay, bunu hemen geçer.
E ben de yapar.
Sıra bende ver.
<laughs> Dikkatini dağıtacağım bunu. Şaka şaka.
İyi kolay.
Cici bebe işi.
<laughs> Ya sonunda.
Noob. Ver bir.
Ha.
Dur oğlum. Evet, reklam molasından sonra.
Evet. Devam.
Arkadaşlar reklamlarda niye videoyu kesiyorsun diyeceksiniz. Çünkü telif hakkı gelmesin diye.
Oh.
Evet ben de.
Tamam gidiyorum.
Evet.
<laughs> Dur şöyle daha rahat olur. Ay nasıl?
<laughs> Oğlum kırmızılara değmeyeceksin. Bunu biliyor musun?
Biliyorum.
Oh, sonunda gittin. Bir tane daha.
Şimdi evet.
Aa, bunu yapamaz.
Yaparız oğlum. Severiz.
Az daha düşüyordun oradan.
Ay.
<laughs>
Evet. Au kapak. Kapak.
Asla düşüyordum. Asla düşmüyorum buralardan bundan sonra. Bir kere düştüm.
Cibe şimdi. Hızlı hızlı. Tamam. Şimdi sen de kanka.
Tamam. Ya bu nasıl bir şeydi? Şimdi şu öne bakayım da ona göre zıplayacağım. Oh. <laughs>
Az daha düşüyordun.
Uy.
Arkadaşlar bu arada video çok uzayacağı için biz 50'ye kadar gelip bırakacağız.
Sana. Aynen. Evet.
Ya oğlum nasıl dur? Düşmemem lazım orada.
Çok kolay, çok kolay.
Demin hayır ama bak şurada bir bug oluştu demin. Bug oluştu.
Bug.
Bug. Bug'u.
Bulgu. Ay. Videolarında daha çok bulut vardır. Bulut yok şu an, ben varım.
Aynen.
Ve sıra
Da arkadaşlar tabi bu kanala yeni gelenler Bulut'u bilmezler çünkü...
ben. Ya ben de.
Aa unuttum.
<laughs> Geri geleyim, geri dönüyorum. Ay.
Arkadaşlar siz Bulut'u bilmeyebilirsiniz kanalıma yeni gelenler. Çünkü ta eski kanalım arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalım teliften kapandı.
<laughs> Aa, gerçekten mi?
Evet arkadaşlar. Ya işte eski kanalımdaydı Bulut'la olan videolarım.
Uy. Ya burada kafamı çarpmamama imkan varmış.
Var.
<laughs> Ama zor.
Daha zor bu arada. En zor yerlerden biri. Burada düşmeyiz karşıyım.
Karşım maaşım diyorum da. Ve düşersin. <laughs>
He, aynen düşelim. <laughs>
Düştün işte.
O bir noob'uyum işte. İşte o bir prosuyum işte. Fakat arada nooblaşabiliyorum işte.
İşte.
Bak senin içinde Doruk Baba var. Doruk Baba'nın da içinde sen var.
<laughs> Alaka.
Şarkı yazmaya çalıştım ama yazamadım.
Düşeceğim.
Doruk babanın içinde. <laughs>
Düşeceğim dedim bak. Ben onu hissettim.
Ya oğlum ya.
Hissettim.
Abi valla oradan demin nasıl düştüm? <laughs>
Ben demiştim. <laughs>
Ya oğlum bir daha sen hissetme bence.
İçimden hissedeyim o zaman.
Ya oğlum bu arada harbi bug'a girdi ha demin. Yemin billahi bug'a girdi demin ya. Ben bırakıyorum yürümeyi, yürüyor. Demin. Aa, böyle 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 gideceğim artık.
Hissettim.
Ya <laughs> ya oğlum bir sus vallahi ağzına çakacağım.
Tamam. İçimden hissediyorum ben.
Bir daha hissedersen döverim seni.
Şinanay yavrum, şina şinanay.
Seni şinalayına da başlayacağım.
İyi. Bu sefer hissetmedim. Çok böyle.
<laughs> Ya sus döverim.
<laughs> Ana. <laughs> Ne yapıyorduk ki anlamadım ben.
Ay. Evet, Noob Race devam ediyor.
<laughs> Ya nereden gideceğimizi anlamadım ki ben.
Ne gittiğini anlamadın işte, anlamalısın.
Evet bak. Dur.
Şuraya atlayacaksın.
Anladım o kadarını da.
Noob yürü.
<laughs> Ya.
Dur sen yerine ben geçeyim mi? Sen de 3 bölüm geçersin.
Hayır.
Ya da ne? Ya.
Oh.
Kaçıncıdayız?
Hayır.
Oğlum bak ben geçeceğim artık işte.
Tamam sen geç tamam.
Tamam sen de 3 bölüm geçersin.
Bitiyor.
Lay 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 lay. Doruk Baba var burada. O bilerim prosu. Kanka bu ikinci mi olacaktı eğer sen geçseydin?
Evet. Bu birinci şimdi ama. Uy.
He kanka ama bunu yapıyorsun bana geçiyor.
Hayır ben de 3 yapacağım. Sen 3. Tövbe. Oyunun.
Hayır ama kanka üçüncü olacak ya bu da senin.
Hayır.
Bak kanka ben bunu yapmadan önce sen iki kere yaptın, ben de iki kere yaptım. Ben bir kere yaptım, sen de bir kere yapacaksın. Üç oluyor toplam hepimizin. Öyle. Öyle eşit oluyor oğlum.
Benim az önceki birinciydi. Yani daha üçüncü değil.
Çok zor.
Evet.
<laughs> Al Doruk ya. Başlayacağım ben böyle.
Neyse tamam. İkiye gitti artık.
Yapamazsın sen de.
Ha, hani yapamazdı.
İki zıplama mı varmış?
Ha tabii.
Yok. Ben daha yeni biliyorum ya.
E bilseydim bana ne? Evet, iki bölüm geç bende sıra kanka.
Uy. Uy.
Bunu da geçin bana düşüyor.
Uy. Aa, <laughs> tamam sendeydi zaten.
Şey AP.
Çap.
<laughs> Ha.
Çap mı? Çap mı? Ben çap mıyım?
Ha çapsın.
Çap mı?
Çap bilmezsin sen. Kral veziri. Bilmezsin sen. Vezir herif. Krallar bilir. Evet. Bak.
Sendeydi.
Evet. Bilge Kağan bak. Çap demek beceremeyen demek. Beceriksiz yani.
Sensin o.
Mesela futbolda öyle de...
<laughs> Çap.
Aa,
<laughs>
lan sensin o dedin.
Sensin o. Kötü laf sahibinimdir.
Ya.
Düşeceğim.
Yani kendi diyen kendi olur diyorsun ha.
Düşeceğim.
Ne düşerim?
<laughs> Aferin sana. <laughs> Son.
Evet.
Bence yeşillere değebilirsin ya.
Değmeyeceğim ya.
Bence değebilirsin, bilmiyorum. Neden yeşil yapmışlar?
<laughs>
<laughs> Onda kırmızı yapsalardı ya.
Harbi ama. Ya oğlum şöyle bastım yanlışlıkla ya.
Wee.
Ya.
<laughs> Tam üzerine atladım maşallah.
<laughs>
Wee. <laughs> Manyak ya.
Sen abinden az konuşun he?
İnsanlar kimi öldü? Aa, iyi. Bastım çalışmadı bu arada şey.
Evet işte bende de öyle oluyor. Anlatamıyoruz sana. Çünkü anlamıyorsun.
Anlatabiliyorsun.
Aslında ben anlatabiliyorum da sen anlamıyorsun.
Hey, bu çok aşırı cici bebe.
Cici bebe. Evet şimdi bana geliyor. Sıra da geldi.
Bekle. Daha <laughs> parayı almadım daha. <laughs>
Ya oğlum. <laughs> Ben alacağım. Ben alacağım.
Ne, sen mi alacaksın?
Ha, bu böyleymiş. Tamam öğrenmiş olduk. Ben de böyle oluyor mu diye bu arada denedim. Yoksa noob gibi aa burada zaten zemin var diyecek değilim. Bu arada arkadaşlar boşluğa bastım demin zıplama yerine.
Evet, kaçıncı oldu bu?
Birinci.
Hangisi doğru? Ay dur. <laughs> Zıplayamadım bile.
<laughs> Bence morlardan git.
Heh.
Aynen morlar doğru.
Allah.
Ay yine bana ince şeyler geldi. Hoppa.
Kanka kahve molası yazınca yalnız hemen bana ver, yoksa arkadaşlar bu arada videoyu telif almamak için durdurduğumuz için yani hemen hızlıca hareket ediyoruz.
Hoppa. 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 Hayır.
Ha tamam, reklam gelmedi, güzel.
Ben sana söylerim.
Ya telif gelirse zaten biteriz.
Aa, hala gel. Neyse. Şimdi şöyle.
Harbi arada gelmiyor ama.
Şöyle, şöyle, şöyle. Uy. <laughs> Milim.
Oha minicik.
Milim kal. Ya neden bana böyle ince şeyler geliyor?
Allah. Kötü laf sahibinindir ha Bilge Kaan Bey.
<laughs> Ya bunlar çok zor benim için.
Amcacı bebek şöyle.
Allah ver.
<laughs>
Düştün değil mi?
Evet.
Aferin.
Da şu kırmızıları hiç görmemişim en başta. <laughs> Zıplıyorum zıplıyorum delireceğim ya.
Ne yapayım?
Hayır ya, tuşu bulamadım. Hayır, tuş bulamadım ya.
Görüyorsunuz. Kim yorumlara yaz?
Ya oğlum sus ya.
Hayır. Yani ben de mi bu? Bilmiyorum.
Oğlum ya. Hadi. Abi kayıta devam.
Aa sen buraya geçmişsin.
<laughs> Ya oğlum bak döverim seni ha.
Ya ben bilmiyordum. Hayır gerçekten öyle söyledim. Yani küçümser amaçla değil. Daha yeni gördüm o yüzden. Bakmıyordum.
Oğlum noob dedin.
Noob demedim. Daha yeni yani buraya geçtin mi dedim. Daha yeni gördüm o yüzden. Allah Allah. Noob dedim.
Efendim.
Ben de mi? Sağ ol.
Evet, arkadaşlar 50'ye tamamlayınca bu arada videonun sonuna geleceğiz. Yani diğer kalanlarını tamamlarsak video kaç dakika olur yani.
Ya şunu şöyle bir hileyle deneyesem.
Yarım saate bile uzayabilir video.
Buna bu zaman budur büyük ihtimalle de buna da bir bakayım. Heh, bu.
Dur kanka, ben bir o piti piti yapayım.
Bu. Hayır, ben biliyorum bunun nasıl şey olduğunu. Bakayım. Evet, bu. Böyle aşağıya eğince eğer içinden geçiyorsa o değil, içinden geçmiyorsa o. Evet. Bir dakika, bir daha deniyorum. Bu değil. Bu. Buyur.
Evet, ben de. Oğlum ya. Arkadaşlar azıcık noob olabilirim, kusura bakmayın. Sizi de bekletici gibi beklettim. Oğlum ya. Oğlum nasıl lan? Nasıl lan? Nasıl? Oğlum.
Ben yapayım mı? Kolay bir yer aslında bu. Sürekli koşmasan yapacaksın, biliyor musun? O zaman işte bug'a girebiliyor oyun. Bak, sürekli koşma. Yapacağım. Çok kolay bir yer. Ne dedim ben?
Ya şükür, son mu bu?
Ben de. Ben de.
Ha, sen de mi?
Evet. Ha, hangisi doğru mu? Dur. Nereye gideceğiz, buna mı? Aa, tamam. Anladım. Şunlardan gidecekmişiz. Uy. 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 Büyük ihtimalle yeşillerden gideceğiz. <laughs> Yani koyu yeşillerden gideceğiz. Ah, kahve var.
Oğlum dur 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 hemen. Hadi oğlum oyna bebe.
Yanlışlıkla <laughs> düştüm orada zaten. <laughs> Oh.
Arkadaşlar yani Bilge Kağan'ın soyadı bence hani Yıldırım ya.
Evet.
Bilge Kağan Yıldırım olmamalı, Bilge Kağan Nuplaroğlu.
<laughs> Şimdi seni göreceğiz. Sen orada pembelide kaç defa öldün biliyor musun?
Evet biliyorum.
Al. Daha ben bir defa öldüm.
Oo. Ha, bir defa.
Evet, yeşilde sadece bir defa öldüm yeşillerde.
Hayır. Oğlum hayır, öyle değil ki, öldün ya önceden de.
Ya önceliği saymıyorum. Sadece bir turda sadece bir kere öldüm sen. <laughs>
Aa, ben bir turda hiç ölmedim ama deminki turda.
Ben de hiç ölmedim.
Ya. Bir turda ikinci oldu.
Sen...
Hayır. Acil videoyu bitirmemiz lazım. Şarj %2, çok telaşlıyız. Her neyse arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın, bay bay.